Doğum günümü kutlayacaktık, ölüm günüm olacak şimdi.
Sen benim kurbanımsın. Başkasına seni öldürtmem.
Çok kibardır. Hı.
Aradan çekil Kerim, birbirimizi kırmayalım.
Siz çekilin. Ben kendime madara oldu dedirtmem.
Mülayim yiğidim, bunları paralamak için daha ne bekliyorsun? Bir şeyler yapsana!
Yapacağım. Yazı tura atıyorum arkadaşlar. Yazı gelirse Kerim, tura gelirse Ayı Abbas öldürsün beni. Tamam mı?
Tamam.
Ama dik gelirse çekip giderim ha. Söz mü?
Söz.
Söz.
Aa, dik geldi. Amma ballıyım ha. Hadi eyvallah.
Bu hile yaptı bize, yürüyün!
Ya bu para nasıl durdu böyle be?
Mülayim seni çok aradım, buna bir şey geldi zannettim.
Gelmedi ama gelecek, peşimdeler. Hadi kaçalım.
Gitme, bomba var orada!
Ben bombaya alışığım. Hadi yürü.
Mülayim! Mülayim bizi bombadan kurtarır.
Mülayim!
Saatli bomba. Al hadi. Şimdi patlayacak. <laughs> Pat.
Ellerinde patladı.